Merhaba arkadaşlar, Mobil Haydutlar kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Adın ne?
<laughs> Ben Yalçın.
Ben Emre.
Ben de Tolga.
Bu arkadaşlar veletlerin arasında kaldım. İki kişi. Bakın üstüme oturdu. Evet şimdi davet ediyorum.
Tam bir velet.
Lan kim davet etti beni?
Ben.
Ben Yalçın'ı da davet edeyim. Yalçın gel. Ee, ben Rosa çıktı ya yeni. Hesap yeni olduğu için biliyorsunuz beni. Evet hazır verin beyler.
Yani normalde bunların otuz bin kupası var da.
otuz bin kupada hesabımız var. Kaç tane karakter var Yalçın? yirmi, otuz yedi mi? otuz yedi karakter de açık bizde tabi. Dur ben seçeyim sana.
Maneyi bugün mü çıkardın yeni hesabını?
Bunu al. Hadi.
Y G N G N G S G S K K K B.
Hazır ver la.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar Yalçın abone olun de. Şöyle
Arkadaşlar abone olmazsanız sıkıntı çıkartırım.
sen de ne?
Abone ol olan annesi bin yıl yaşıyor.
Evet arkadaşlar. Bora yok arkadaşlar. Yaşı biraz küçülttük. Yaş kitlesini.
Azıcık küçültün lan.
Azıcık küçültelim.
Arkadaşlar görüyorsunuz, çok fena bu karakterlerle
Evet.
Ya gerçek galiba.
Ağzımıza vuruyorlar.
ağzımıza
O ben öyle ben öldü yok oldum ben Yalçın.
Kogo koş.
bizim tankımız da gitmiş. Nereye gitmiş bilmiyorum.
Evet. Ben bir kere tankım şimdi. Ben önüne gitmem gerekiyor değil mi? Evet. Yalçın karşıda tik var. Hangi tik daha iyi?
Ben
Ya sen mi daha iyisin?
evet.
İspatla.
Ne yapayım?
Hadi iyi oyna.
Tiki öldür mesela.
Tam tiki öldüreyim. Nerede?
Oraya niye mayın atıyorsun ki? Araya gelen mi var?
Nerede?
Ben pushluyorum şimdi. Beyler ben pushladım da hani benden başka pushlu. <laughs> Yok sen çok yanlış karakter almışsın. O yüzden bence gitti biraz. Sen menzilli alacaktın.
Ben mi? Ben neden yanlış yapıyorum?
O menzilli alacaktın. Bak sen yakın dövüş almışsın. Yakına giremiyoruz. Yalçın gene biraz uzak.
Abone olmazsa sıkıntı çıkarırım.
Arkadaşlar abi kardeş hep aynı ya bunlar. Abi sıkıntı çıkarıyorlar bunlar hep. Yalçın ben, bu Tolga arkamda kal. Evet gel sol.
Arkadaşlar görüyorsunuz, gördüğünüz gibi çok pis yeniliyoruz.
Tek başıma gidiyorum ya. Yok olduk beyler. Bayanlar artık kim izliyorsa.
Ebe gibi gizli.
Ya yardırın ya.
G G G yogalar.
Abicim bu nasıl bir şey ya? Yalçın şu tik kadar olamadın ha.
Artık anlamadım.
Atacaksın yola mayın.
Karşıdaki tik var ya, sana bin basar oğlum.
Yok değil bu. Biz Yalçın'a kaç yanlış karakter aldırmışız lan. Hep kullanım çekeceğim şimdi ha.
Oğlum ben doğru karakteri alacaktım arkadaşlar.
Emre bence senin kucağında olduğu için şey yapıyor.
Bunlar beni zor zor.
Yok ya. Aynı gene de. Ben Rosa değil ya da Rosa değil Bo alayım ben ya. Alın biriniz tank alın ya da support alın.
Ben tank alıyorum.
Yalçın al bu.
Ben de bütün tanklar şey ki.
Tamam sen Frank al. Tolga sen de bir A D C al benim gibi.
Ben şey alayım lan.
Ya da böyle girelim.
Rosa.
Böyle girelim hadi. Hazır.
Hadi bakalım.
İyi lan iyi. İki tank bir bo.
Belki.
Çakacağız şimdi.
Hadi bakalım. İçlerinden böyle böyle geçeceğiz. Böyle böyle.
Arkadaşlar ayıp.
Arkadaşlar abone olmazsanız sıkıntı çıkartırım.
Yalçın Reis de aynı şeye geldik. Dur la.
Arda hocam.
Aa ben tank değildim pardon. Dur dur yanlış oldu.
Çok alıştı Emre tank olmaya.
Mikrofona bakarken Ben arkadan gidecektim değil mi? Yalçın çık geri Yalçın. Gir moltofa, gir moltofa dedi.
Arda hocam.
Tamam mı?
Hı.
Başın göğe yersin.
Arkadaşlar görüyorsunuz ben bunları çabalıyorum.
Ha?
Ya.
Görüyorsunuz. Bunlar bir bok yaptıkları yok.
Şşş. Lan.
Arda hocam.
Arkadaşlar argo kullanmıyoruz değil mi Yalçın? Argo yok. Sana diyorum sana sana.
Yalçın bir de oynamayı bilsen var ya.
Sana diyorum.
Yanlışlıkla oldu arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ha. Tabii yanlışlıkla olacak o. Biz bu kanalda nezih konuşuyoruz Yalçın. Tolga da bazen yapıyor. Ona da diyorum.
Ben çok yanlışlıkla yapıyorum.
En az bizim gibi. Bora ile benim gibi olun. Yendik.
Lan beni koruyun lan beni koruyun. dokuz yüküm var. Yük diyorum. Elmas.
Koruyoruz zaten. Biz ne yapıyoruz ki Yalçın'la? Değil mi Yalçın?
Hop dur bekle.
Ha.
Sanki çay mı içiyoruz biz burada ya?
Aldım onu kule. Arda hocam.
Dur ben onları şey yapacağım.
Sen Abdülhamid'i savundun Emre.
Tolga boş muhabbet etmiyorum artık. Tolga sen girme. Sen girme lan. Evet Frank korudu seni. İyi iyi. Arkadaşlar bir yeniyoruz bir yeniliyoruz. Ben de anlamadım.
Ananı avradını ölüyorduk.
Aferin aferin.
Ölüyorduk lan.
Aferin Tolga, refleksin iyiymiş.
Yıldız oyuncu benim.
Ya oğlum.
Arkadaşlar bir abone olun da mikrofon alak be.
Aynen ya.
Abone olmazsanız.
Abone olmazsanız sıkıntı çıkarırım.
Tamam başka bir söz bulun artık ya. Vallahi baydı bu.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Emre yeni bilgisayar alacak lütfen. Şu anki bilgisayarı <laughs> çok kötü. O yüzden özür dileriz.
Aa, o kadar bağırıyor ki duymuyor millet.
<laughs>
Neyse. Devam. Ben bol değiştireyim. Jesse. Jesse alak.
Just Dur bir dakika ben hızlı bir kara...
Allah sen değişik bir. Değiştir Yalçın. Her her el değişik bir şey alıyoruz biz.
Max al Yalçın sen.
Videonun özelliği o. Ben sana seçeyim mi?
Max al lan.
Dur gözüm kapalı. Lan.
Hı- Savaş.
Max al hadi. Her istediğini al. Ver hazır.
Ben de bir alayım. Abimin yolunda gidiyor.
Her videoda bir var garanti zaten. Başka karakter bilmiyoruz. Ben inşallah bana çıkmaz ya.
<laughs>
Bana çıkarsa ben, ben de oynarım. Biz to top mu girdik?
Vallahi bir bağımlılık yapıyor.
Oğlum top girdim ben bilmiyordum. C C S almasaydım keşke. Ana top girmiş.
Kim yaptı? Ben yapmadım.
Topta hiç top
UEFA Şampiyon Şampiyonlar Ligi'nde birinciliğimiz var.
ağzına sokmuyormuş mikrofonu.
Arkadaşlar bunda kötü oynayabiliriz, kusura bakmayın.
Ya abicim tutsanıza topu. Yalçın. Niye sen kutunun arkasında bekliyorsun? Dur beyler. Siz koru Yalçın beni. Ben ben golcüyüm.
Arda hocam.
Ben forvetim. Önüme geçsene önüme. Maşallah Yalçın.
Arda hocam.
Sen o kadar FIFA oynuyorsun Yalçın. Bir tane top vurman.
Oğlum FIFA oynuyorum da o kadar. Bundan aynı şey mi lan FIFA?
Benziyor. İkisinde top yok mu?
Top var da bunda sıkmıyorlar.
FIFA'da sıkıyoruz ki.
Biz ne yapıyoruz Yalçın? Sıkmıyor muyuz?
Beyler vurun. İki yedik. Şeli'ye girdik ya. Ya senin karakter ne kadar dandik bir şey ya.
Gizemli harbi.
Gizemli mizemli oğlum.
Oynamayı bilmeyene dandik Emre.
Bir bir şey kadar olamadın ya. Bir Colt Carl kadar olamadın.
Ya ya baskı yedik.
Durun arkadaşlar, video var. Video var video.
Arkadaşlar yürüyün git.
Lan dur bağırma.
Ya gel.
Dur dur teyze bekle.
Yalçın bağırma.
Ya şimdi bağırma harbiden.
Bağırırım.
Bağırma bağırma.
Bağırırım, sıkıntı çıkartırım, her şeyi yaparım.
Gece gece. Ya baskın ben de yiyorum da bağırma bağırma sen.
Hadi Tolga kaçarım.
Arda hocam.
Tolga sen de bağırma ya. Tolga daha beter bağırıyor.
Arda. Arda Arda.
Arkadaşlar bunların ne diyeceğiz? Ne desem boş yani. Artık.
Emre Emre yazı kafana.
Aynen. Ver şunu ver. Arkadaşlar bunları döveceğiz artık. Başka çaresi kalmadı.
Bence bu video çöp oldu.
Vur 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 vur. Alan bir tane gol atamadık. Koş lan Tolga. Koş.
Attım. Ama adamı attım.
Neyse dert değil ya.
Neyse ya. Zaten kupayı en çok kupa kaybeden benim.
Evet, bizim için sıkıntı yok. Sen kendin düşüneceksin. Ben orada taş atsa iki kaybediyor.
Koruyun beni.
İleri vur. İleri vur lan Tolga. Allah ekber.
Hadi Emre hadi.
Benim kırıcı karakterler.
Arda hocam.
Tolga yap.
Abone olmazsanız sıkıntı çıkarırım.
Kerim ben. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar vallahi sinir taşıyor ha. Evet.
Hep bu yenildiğimiz için.
Böyle şeysi olmaz.
Videoya Yalçın geldi, yenildik.
Yani, savaş topu devam ediyoruz, bekle. Savaş topu devam et.
Tavas topu.
Savaş topu devam et.
Arkadaşlar bunlar beni kötülüyor.
Çünkü kötüsün.
Kerem bak ben sana şu futbol karakteri alayım mı bir tane?
Sevmiyorlar bunlar beni.
Bunu alıyorsun futbolda.
Öf.
Hadi.
Mortis. Ringer from.
Hadi lan.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın ha. O kadar diyoruz, aklınıza sokuyoruz ama üç like geliyor lan.
Üç like mi geliyor?
Evet.
Haha. Yok üç tane fazla geliyor.
Aha Yalçın.
Yalçın tut orayı Yalçın. Kaleyi tut Yalçın.
Oğlum doğuyordum lan.
Tamam sıkıntı yok. Tamam tamam.
Doğmuşsun işte. Ya oğlum yirmi rütbe karakter aldım oğlum.
Hadi bir gol. Hadi bir, hadi bir gol, hadi bir gol.
Oğlum almasaydın.
Gene geliyor, gene geliyor, gene geliyor.
Sana mı soracağım lan?
E, gol yedik.
Düş.
Adam yok etti. Yok, et, yok olduk.
Hep bu Yalçın var diye ya.
<clears throat> Yeniden öne basın ya.
altı kupa kaybettim lan.
Yeniden öne bas. Let's go.
Allah Allah. Yalçın düzgün oyna.
Beyler pushlamıyoruz. Geleni vururuz, tamam mı? Geleni vurun.
Aha.
Sanki yirmi rütbelik karakteri ben yaptım. Sana ne?
Sen mi yaptın?
Oğlum. E almasaydın,
Arkadaşlar
Ya tamam boş yapma hadi.
almasaydın.
tartışma yok arkadaşlar. No tartışma. Sağ tutun, sağdan geliyorlar hep. Bak sağdan geliyor gene. Bunların mekanı sağ.
Bir tane daha vur.
<clears throat> Tutan var mı orayı?
Oo, iyi iyi güzel güzel.
Oyun.
Aferin Tolga.
Oyuncakla oynuyor.
Mortis dal.
Mortis, Ring of Room.
Ver topu, ver topu, ver topu, ver ver ver. Versene okuyayım topu. Ha, şimdi ver zaten değil mi?
Adama dalınca ver.
Çekiyorum. Gol at.
Mobil Haydutlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
To Yalçın gol atsana. Aferin. Hadi devam. Beraber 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 bitirelim hadi.
Hele şükür.
Atamasak.
Berabere bitmiyor.
Bitiyor ya. Uzatma mı oluyor?
Hı hı.
Yani şu uzatmaya kalmamış işte. Tamam. Tolga. Vur, canına at var bir şey yap. Tuttuk biz burayı. Tuttum ben tamam.
Ultim var.
Ölmedi be. Ölmüyor herif. Tamam güzel. Çok güzel, çok güzel, müthiş, harika.
Alice Harikalar Diyarında.
Aldınız.
Tamam hadi. Tolga sen de artık. Ya da bekle bizi geliyoruz.
Dım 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 dım. Hadi. Şöyle atarsam olmadı. Yalçın nereye attın sen onu?
Evet, Frankie Reis. Ne yapıyorsun Reis burada?
Frank tekte keserim ben.
Oyuncak oynuyor.
Evet, bir beyzbol sopasını kafama vurdu. Gol yiyeceğiz. Ah, aferin Yasin. Kaleci. Kaleci topu getiriyor. Kaleci gol atacak. Tolga at golü direkt. Hiç bırakma. Aa, bana ver, bana ver. Allahu Ekber.
Al. Lan.
Aldım aldım. Ya bu neymiş böyle ya?
Ben kaleci Mortis.
Aha gol. Ananı lan. Oo güzel güzel gol güzel gol.
Easy.
Tamam telafisi oldu. Aferin Tolga.
Yıldız oyuncuyum tabii ki de her zamanki gibi.
<clears throat>
Ben bir şey değiştireyim ya. Abone olmayı unutmayın.
Evet son bey girelim artık. Mesela ne girelim? Tolga aç elmas kapmaca gibi bir şey. Heist aç heist.
Haste yok.
Nasıl yok ki?
Sage var.
Tamam sayıcı aç. Sayıcı oynayalım. Sayıcı açıyorsan ben de bunu alıyorum.
Bende ne olduğunu gördün mü?
Hı?
Yargı.
Yargı sen de al istediğin bir şeyi.
Cin al Yalçın, cin.
Vura, vuralım, vuran bir şey al. Heh, recall. Hadi.
Montaj yapacak ya. Kesecek buraları.
Şöyle attım. Emre ölmeseydin.
Bunun amacı ne? Yani bu şey mi? Vida mı topluyorsun?
Hı hı.
Hı hı.
Sonra bir tane yaratık çıkıyor.
Sonra robot geliyor.
Tamam biliyor musun ben?
Bizim için çalışıyor.
Tamam. De bizim pushlamamız lazım yani böyle olmaz.
Aha.
Nice.
Onların savunma robotu geliyor.
Onların mı?
Neyse. Şu anda toplayabildiğimiz kadar toplamamız lazım.
Hı hı. Tutun onları.
Vur, robota vurun.
Vurdum ben.
Sadece robota vurun, sadece robota vurun, sadece robota vurun. Robotu vurdurtmayacağız. Vurdurtmadık. Vurdurtmadık, vallahi vurdurtmadık. Oğlum helal olsun lan. Oğlum onlar vuruyor ama.
Şimdi vida toplamamız lazım.
Dörtte bir kuşa sonraki kuşatmaya robotumuz geliyor.
Robokudukumuz geliyor.
Robot kadarım.
Güzel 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 güzel. Ama karşı base'e girdim.
Bum.
Evet.
yedi. Tamam. Biz de rahat.
Kimin fazlaysa ona mı gidiyor?
Hı hı.
Numarası önemi yok yani.
Ha, bizim robotumuz geliyor şimdi, kuşlayın. Kuşlayın, bizim robotumuz geliyor.
Gelsin gelsin. Siz pushlayın. Bir dört bir vursan güzel. Nice. Devam. Videoya devam.
Siz bir de toplayın, ben vuracağım. Oo, kırk bir. Tamam. Güzel güzel. Oo, bu sefer içimizden geçecek gibi duruyorlar. Tabii. Bum.
Şöyle vurayım.
Bum.
Bayağı vuruyor bu. Bu bot yok oldu.
Robota yardım ettim ve ben patlattım.
Hmm. Nice. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Ya.
Daha fazla böyle video görmek istiyorsanız abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.